OpenCartTürkçe.com'dan merhaba arkadaşlar. Journal temada menülerin stilleri, kalınlık, incelik, renk, hover özelliği gibi stilleri nasıl değiştiririz? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Şimdi buraya sade bir giriş yap ve favorilerim diye bir alan eklemiştim. Bu menüyü nereden düzenleriz? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Şimdi yönetim panelinde Journal temaya geldiğimizde gene header sekmesini tıklıyoruz. Burada tab menüyü tıklıyoruz. Sizde de böyle secondary menu, login, etc diye çıkar. Ben bunun ismini sağ üye giriş, bir de ne diyeyim? Favori diyeyim. Şu girişin G'sini büyük yapalım. Şimdi giriş yap butonumuz var. Giriş yap butonumun burada ben varsayılanı seçtim. Default'u seçtim. Default'u çünkü yazı stilimi değiştirmiştim. Burada isterseniz stiller tarafında kendinize ait bir yazı stili belirler. Onu tanımlarsınız. Ben burada Store Chance Pro default olarak tanımlamıştım. Ve menülerimde, başlıklarımda bunu kullanıyorum. Bunu seçtim. Aynı şekilde hover, yani üzerine geldiğimiz zamandaki yazı stilini de gene onu seçtim. Şimdi üzerine geldiğim yazı stilinin rengini burada karanlık yaptım, yani siyah yaptım. Hover'ına da şöyle bir renk kodu tanımlamıştım. Sık sık kullandığım için onu da burada zaten bana gösteriyor. Şimdi 12 pikseldi. Ben bunu 13 piksel yapayım hover'da. Normalde de 13 piksel yapayım. Şimdi sayfamı kaydedeyim. Arayüzde kontrol edelim. Gördüğünüz gibi 13 piksel oldu. Şimdi bu arkadaşı 13 piksel iyi, iyi, hoş. Bir de kalın yapalım. Bakın menülerimizle de uyumlu olsun. Burada çünkü biraz kayboluyor. Şimdi normal kısma geldim. Burada Options kısmı var. Burada font büyüklüğü diyor. Burada bold dedim. Böyle kaydedersek ne oluyor? Ondan da bahsedelim. Şimdi hover'ı da yapmamız lazım. Şimdi giriş yap kalın oldu gördüğünüz gibi. Ama üzerine gelince küçüldü. Yani bold değil. Ne yapıyoruz? Hover'ına geliyoruz. Buradan da setting'e tıklayıp buradan bold yapıyoruz. Ve kaydediyoruz. Şuradan kontrol edelim.
Evet, artık küçülmüyor. Normal oldu. Şu arkadaşı da yapalım. Favorilerime geldim. Bunu 13 piksel yapıyorum. Hover'ımı da yine 13 small seçiyorum. Normal kısmına geldim. Buradan bold'u seçtim. Hover'ımda da geldim. Buradan bold'u seçtim ve kaydettim. Sayfamı yeniliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu da düzeldi. Artık sayfaya tam uymuş oldu. İşlerinizde başarılar dilerim. Hoşça kalın.